Kahve birçok insanın vazgeçilmez içeceklerinden biridir. Kimi sabah uyanır uyanmaz kahveye sarılır, kimisi yemekten sonra keyif yapar. Peki kahve vücudumuza ne yapıyor? Geçmişi çok eskilere dayanan kahvenin yolculuğunun nasıl başladığına dair birçok hikaye vardır. En keyifli olanı ise Etiyopyalı bir çobanın kahve çekirdeği yiyen koyunlarının çok daha hareketli olduğunu fark etmesidir. Hikayenin devamı nasıl şekillendi bilinmez ama bugün adım attığımız her yerde kahve zincirlerini görmemizin arkasında kahvenin vücudumuz üzerindeki mucizevi etkileri yer almaktadır. Dünya üzerinde en çok tercih edilen beyin uyarıcılarından biri olan kahve, kimi zaman bir öğrencinin ders çalışmak için sabahladığı zamanlarda yanında yer alır, kimi zamansa yoğun bir gün adım atacak çalışanın daha enerjik hissetmesini sağlaması için. Bazen keyifli sohbetlere eşlik eden kahve, bazen de kendini dinlemek isteyen birinin yanındaki tek arkadaşıdır. Dolayısıyla kahve, insan ırkı var olduğu sürece dünya üzerindeki egemenliğini sürdürmeye devam edecektir. Kahvenin içeriğindeki etken maddeler beyinde bir tür uyarıcı görevi görüyor. Şu şekilde açıklamak gerekirse, vücut uyanık kaldıkça beyinde adenozin adı verilen bir madde birikmeye başlıyor. Bu madde ne kadar çok birikirse vücut da kendini o kadar yorgun hisseder. Kahvenin içindeki kafein ise dolaşım sistemi aracılığıyla beyne ulaşıyor. Kahve karşısında adenozin etkisini gösteremediği için kişi kendini daha enerjik ve uyanık hisseder. Belki de dünya üzerinde petrolden sonra en çok tüketilen ürünün kahve olmasının nedeni de tam olarak budur. Türkiye'de bir kişi ortalama yılda yaklaşık dört yüz gram kahve içiyor. Peki günlük kahve tüketimi ne kadar olmalı derseniz, iyi bir hafıza için günde bir bardak kahve yeterli olacaktır. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki kahvenin içerdiği kafein maddesi Alzheimer oluşumunda rol oynayan beta amiloid birikimini azaltıyor ve böylece Alzheimer gelişmesinin önünde güçlü bir engel yaratıyor. Bu sebeple her gün vücuda alınan kafein iyi bir hafıza için önemli bir belirleyici olmakta. Ancak her uyaran madde gibi zamanla kafeine karşı da vücut direnç kazanabilmektedir. Bunu önlemek için her gün bir bardak kahve içmek hem hafıza hem de vücut için en ideal olanıdır. Bu konuda yapılan bir araştırmada normalde kahve içen ve hiç kahve içmeyen gruplara bir dizi fotoğraf gösteriliyor. Fotoğraflardan sonra bir gruba kafein içerikli tabletler, diğer gruba ise herhangi bir etkisi olmayan ilaçlar veriliyor. Ertesi gün fotoğraflarda çok küçük değişiklikler yapılarak tekrar gösterildiğinde kahve içenlerin bu farkları çok daha kolay fark ettikleri gözlemlenmiştir. Derin bellekle ilgili olan ve desen ayırma olarak tanınan bu beceri, kafeinin hafıza üzerinde yarattığı etki olarak yorumlanmıştır. İyi bir hafızanın yanı sıra kahve, beyin işleyişini geliştiriyor, depresyon riskini azaltarak ruhu iyileştiriyor, günlük olarak tüketildiğinde metabolizmayı hızlandırıyor, karaciğer ve mesane kanserini önlemeye katkı sağlıyor, siroz riskini azaltıyor, safra kesesinde taş oluşma riskini azaltıyor ve diğer safra kesesi problemlerini önlüyor. Yorgunluğa karşı toleransı artırdığı için çok daha kolay egzersiz yapılmasını sağlıyor.
Gördüğünüz gibi kafein vücut için olumlu özelliklere sahip. Ancak unutmayın ki fazladan tüketilmesi herhangi bir kişinin sağlığı için ters etki yaratabilir. Fazla tüketim sonucunda uykuda zorluk, baş dönmesi, karın ağrısı, sinirlilik, kalp çarpıntısı gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer kanallarımıza da abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.